Merhaba arkadaşlar. Ee, Minecraft Emir Tarzıyla Modlarla takılmacanın hmm, altıncı bölümü galiba. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Biz gidelim. Arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. Bu mesela arkadaşlar size bunları göstereyim. Şundan şu var değil mi arkadaşlar? Bakın bunu bu bu kadar sürede kırıyor. Bir de şu gördüğünüz üzere daha hızlı bir sürede bunları kırıyor. Ama bu bildiğimiz şey, ama bu böyle yavaş kırıyor bunları. Tek kötü yanı o, yoksa şey madenleri daha hızlı kırıyor. Hemen bir tane ekmek, ekmek, Allah rızası için bir tane ekmek abi. Eyvallah. Hmm, ne yapıyorum oğlum ben ya? Tamam orası kapansın. Al al. Yemedik senin şeyini. Biraz chest'e boşaltacağım arkadaşlar itemlarımı. Çünkü gereksiz yani. Bu ne ya? Bu ne lan? Sen nesin gülüm? Uçan at galiba. İçinden hiçbir şey çıkmıyor ya. O ne lan? Kömür şey mi? Cevheri mi? Hiçbir şey göremedim ya. Bu ne lan? Döverim seni çocuk ha. Bir git ya. Bir de git. Şunu hemen yiyelim. Maceracı. O nasıl çıktı? Bu ne lan? Bu ne oğlum ya? Sokarım ben buna. Lan şerefsiz. Beni mi gebertiyorsun oğlum sen? Gel lan buraya. Senin ağzını burnunu kıracağım. Elimle geberteceğim lan seni. Bir siktir git sen de ya. Ne yapıyorsun hacı? Seni de gebertirim seni de, tamam mı? Ben zaten şu... Ya bana ne vuruyorsun ya? Seni kurtardığımı ölmek mi istiyorsun? Bu ne lan? Bu ne ya? Bu ne oğlum? Seni çıkaracağım malzemeye sokayım. yetmiş sene önceki malzemeleri bana çıkartıyorsun ya. Şunları koyalım. Böyle gereksiz fazlalıkları hepsini Evet, camlar olmuş hani. Buraya bir tane daha çe yapayım ben. Chest ne alaka? Şunları şöyle koyuyorum. Gemleri falan. Gemler çok önemli arkadaşlar. Şunu satacağım. Şunu satacağım. Şunu satacağım. Gereksiz çünkü. Şu satılıyor mu? Satarız. Bunu da satarız. Hmm, bir tane gem satalım. İyi paraya geliyor. İki tane de şundan satalım. Bir tane de Shepherd gem satalım. Bayağı bir paranın dibine vururuz. Hmm, gelin şimdi bunları satalım. Ee, kaleci. Canım arkadaşım, ne yapıyorsun? Görüşmeyeli uzun yıllar oldu. Ben yokken neler geçirdi. Ee, bu satılmıyor. Bunların matematiğine sokayım. Niye satılmıyorsunuz lan siz? Oo, güzel satıldı lan. Bu da güzel satıldı lan. Toprak satılmıyormuş. Daha. Yalnız bu ne biçim kastı? Şu satıldı hacı. Bu satılıyor, evet. O zaman biz bunları başına aldık. Home'a geri dönelim. Home. <laughs> Kutlayış için hazırlanıyoruz vallahi ya. Daha da yılbaşı var değil mi? Size oyunun bir iki güzel yönden bahsedeceğim şimdi. Göstereceğim daha doğrusu. Ama benim kendime yeni bir kılıç silver'dan yapmam lazım. Yeah. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Ee, manyak güzel oluyor ama yaptığınız itemlar. Bu nasıl yapılıyor? Hacı şimdi bana bunu söyle. Knife lan bu. Bu benim istediğim bir şey değil. <laughs> Knife şey yani. Tamam. Ben kılıç istiyorum acaba. Bana sen kılıcı ver, ben sana vereyim. Kılıç nerede hacı ya? İşim var gücüm var, vallahi vururum sırtına. Silver Rapper. Bu nasıl yapılıyor? Ben onu çözeceğim. Şimdi çözerim. Öncelikle bütün hepsini alalım. Şöyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Şöyle. Bu ne ya? Ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Şöyle nasıl yapıyoruz onu? Şu lan. Oo, ne oldu? Senden daha güzelini yaparız oğlum. Bu şimdi kılıç değil mi? Hayır ya, bu yine kılıç değil. Hayır. Silver, silver, silver. Ben de bundan bir tane alacağım abi artık. Şunu atarım ben de. Maalesef hacker kullandık. Abi çünkü yani kullanılacak şey değil. Şimdi oyunun bir iki güzelliğinden bahsedecektim. Bu ne lan? Tövbe tövbe, kapıdan çıktığım an önüme timsah saldırıyor ya. Timsah mısın nesin o da bile belli değil arkadaşım. Bakın şimdi arkadaşlar. F beşe basınca göreceksiniz. Hop. Yüzsene kız. Böyle. Oo, psikopat çocuk var lan burada. Ben bunu var ya zevk için dalarım ha. Şerefsiz ha bu. Psikopat beyler bu. Psikopat çocuk. Forma giyiyor, geliyor bize dalıyor. Psikopat. Geberince tamam abi. O o oğlum bak git. Ona lan. Lan bebek. Allah'ın bebesi. Bebe. Allah'ın bebesi. Çürük dişli. Siktir. Gelme abi. Vallahi ben seni tanımadan ettim. Oha ne yaptın? Yuh lan. Ona lan. Hacker mısın oğlum sen? Onu nasıl yaptın sen ya? Allah çok artistsin ha. Dalarsam ne olacak, bir şey olmayacak. Sadece armor gidecek. Armor gidince de bir şey olmuyor. Gel lan buraya. Senden mi korkacağım velet? Allah'ın iki yaşındaki bebesi. Gel gel sen buraya gel bebe. Sen buraya gel lan. Az siktir. Geberdim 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 geberdim. Geberttim veya geberdim ama geberdim. Büyük ihtimalle geberdim çünkü oha. Bebeği ben geberttim mi? Vallahi mı? Şimdi geberdim. Şimdi geberdim. Bağışlarınızı bekliyordum. Niye vermediniz bana, bağış yapmadınız? Sekiz buçuk dakika olmuş. Altıncı bölümün sonu gibi bir şey falan. En azından baltayla kazmış. Bakın şimdi. Yüzüş uzmanından biraz yüzme gör.
Hop. Gördünüz mü? Hoş. What the fuck you, what the fuck you, what the fuck you. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz oğlum burada? Şark mısınız nesiniz ya? Allah'ı şark mısınız nesinizleri? Geber lan sen de. Oha, sen mi bana dalıyorsun? Mantığına sokayım oğlum senin ben. Gel lan sen de buraya. Şizofren. Oha, zehirlendim. Bunu nasıl yaptın? Bana bunu söyle. Gel lan sen buraya. Pardon abi. Abi bilmiyordum abi. Abi. Abi ben kaçar. Bir git lan. Senden mi korkacağım? Abi bu ne ya? Sanki zehirli su. Seni döverim bak. Evet, video bitmiş arkadaşlar. Herkese iyi günler.